Gelin bakalım.
Ya Barbar, Gülayşe'nin talihi hiç gülmeyecek mi derken seni kast...
Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok, dert etme, biliyorum ben. Anladım.
Ailedeki kansızın Menderes olduğunu nereden anladın?
Abi Nermin temize çıkınca ben de Çatal'ı yemlemeye karar verdim. İlk adayım da oydu.
Niye Menderes?
Menderes abi o yıllarda ailenin kara çalısı gibiydi. Sürekli kumar oynardı. Sürekli Nizam amcanın başına işler açardı. Sıkıntılı bir tipti yani. O yüzden ondan başladım. Boş attım, dolu tuttum abi. Çatal'a sana Gülayşe'yi satan Menderes'ti değil mi lan dedim. Gözlerinin içine baktım. Acayip panikledi.
O zaman bebeği çöpe atan da...
Karısı. Arabayı süren Menderes'ti. Bebeği çöpe atan da Naz'dı. Bence ikisi bir olup Gülayşe'yi Çatal'a sattılar.
Abi, emin misin? Söyleyeceğim mi?
Niye söylemeyeyim? Oğlum anasını kurtarmak için beni koruyacak. Her şeyi anlatacağım. Şş. Etrafa bak.
Abi, abi gelenler var.
Bunda ışık yok bak. Bak ışık ışık. Ya bak şunda var, şunda.
Buyurun Nizam amca.
Kızımın dosyası yeniden açılmış. Bir de gizlilik kararı konmuş dosyaya. Senin haberin var mıydı bundan?
Vardı.
Vardı. Ve bana bir şey demedin öyle mi Barbaros? Seni evden kovdum diye intikam mı alıyorsun sen benden?
Nizam amca. Benim intikamla falan işim olmaz.
Barbaros. Bugün abim dosyaya gizlilik kararı konduğunu söyleyince biraz umutlandık hepimiz. Yani yeni bir gelişme olmasa dosyayı tekrar açmazlardı değil mi? Yeni bir şey mi buldunuz?
Yeni bir şey. Bulduk.
Ne buldunuz?
Kusura bakma Naz abla, söyleyemem. Çünkü dosyada gizlilik kararı var.
Lan neyin gizliliği bu? Bulduğumuz şeyi kızımı kaçırandan gizlen. Yerini bilip söylemeyenden gizlen. Kaybolmasına sevinenden gizlen. Ama 23 senedir ciğeri yana yana kül olamayan babadan niye gizlen ya?
Nizam amca. Bak benden canımı iste. Ama bilgi isteme.
Ne edeceğim lan ben senin canını? Kızım bul benim kızımı.
Abi.
Getireceğim. Getireceğim. Çok yakında.
Yemin et lan. Anayın canı üstüne yemin et.
Anamın canının üzerine yemin ederim Nizam amca. Kızını getireceğim. Çok yaklaştım. Az daha sabret.
Sen hiç vazgeçmedin aslında kızımı aramaktan değil mi? Ben seni suçlayarak haksızlık ettim sana değil mi?
Canın sağ olsun be Nizam amca.
Çok gönül koydun bana.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey, ne gönül koyması? Senin emeğin çok benden.
Sana sarılacağım ama belki istemezsin.
Sana sarılacaktım da belki de sarılmak istemezsin.
İstemem mi lan? Gel. Gel.
İstemem ben. Ama sana kızını getirince mi sarılsın?
Gel lan buraya şimdi.
Abi çıkıyorlar.
İyi akşamlar Nizam amca.
İyi akşamlar.
Manevi babasıyla vedalaştığına göre gerçek babasıyla tanışma vakti geldi Barbar Efendi'nin.
Gel abi ben seni geçireyim.
Oğlum kalsaydım ben ya.
Abi boş ver. Sen Gülayşe'nin yanında ol.
İyi misin peki?
Aslında rahatladım be abi.
Nasıl?
Ne bileyim. Nizam amcaya söyleyememek harbiden koyuyordu.
Gizlilik kararını bile anında Menderes'e söylemiş. Söylememekte haklı olduğunu anladın.
Abi adam ne yapsın be? Doğal olarak kardeşinden şüphelenmiyor.
Ne yapıyorsun şimdi?
Menderes'in peşinde adamım var. Epeydir sakindi ama şimdi çok panikledi. Hata yapacaktır.
Tamam. Sen çek adamını. Menderes bende.
Abi
Görünmemek bizim işimiz oğlum. Polis başka suçlularla uğraşsın.
Menderes'le hesabım var benim.
İyi tamam, eyvallah.
Eyvallah. Barbar.
Ha.
Sen Çatal'a Menderes'ten şüphelendiğini söylemiştin. Ama Menderes anca bu akşam panikledi. Niye?
Çatal Menderes'e niye haber uçurmadı diyorsun. Bunu ben de düşündüm. Ya bunların arası bozuk ya da bu Çatal şerefsizin başka hesapları var. Ama göreceğiz. Ana?
Bir daha ben aradığımda o telefonunu açacaksın komiser. Bak arıyor hayırsız evlat.
Açmayacak mısın?
Yok. Ben ne zaman istersem o zaman konuşacağız. Önce babaya saygıyı öğrensin.
Aç lan!
Lan Çatal. Lan Çatal! Ne demek lan bu? Ne demek lan bu? Ne demek lan? Ne demek lan?